Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün sizinle birlikte yarın mahallemi göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Sadece bir tek bunları istiyorum. Hadi bakalım. Bugünkü videomda Enes Batur Dolunay, Enes Batur Dolunay, Enes Batur Ayaz videosu diyecektim. Yanlış dedim. Ve biliyorum kafasını izlettireceğim arkadaşlar. Yani bazı kişiler bu şeyleri bilmiyor olabilir. Ama benim videomu izlemeyi unutmayın. Şu an giriyorum arkadaşlar YouTube'a. YouTube'a giriyorum. Bir dakika. Kameramı küçültemiyor muyum? Küçültebiliyormuşum. Tamam. Bu kadar küçültmek yeterli arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Oturamadım. Ve arkadaşlar bir dakika. YouTube'umuza girdik. Bir de Binnaz Akdemir'in videosunu da izlemeyi unutmayın. Bugün video çekti. 23 dakika önce, şimdi 55 oldu. Bakın burada Yiğit Cemil Kalay diye video çekiyorum. Minecraft Pro diye de çekeceğim arkadaşlar. Daha Mina Pros diye video çekeceğim. Arkadaşlar bugün yani bizim için zor oluyor. Ama çekmekte zorundayız. Bakın izleyelim. Bugün bir dakika. Şöyle hop.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
İzliyoruz.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben prensesiniz Binnaz Akdemir. Gerçi adım Binnaz, soyadım Akdemir. Ve 9 yaşındayım. Benim hakkımda bilgi. Bugün en sevdiğim arkadaşım var. Yiğitcan. Alkışlarla gelsin. Gel canım.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada biz arkadaşız. Yanlış anlayın.
Arkadaşlar oradaki benim vardı. Bakın Binnaz Akdemir'in 15 abonesi var. Hadi şöyle bir 200 abone gelmiyor mu? Hadi izlemeyi unutmayın. Bir dakika şöyle yapalım. Hop. Şimdi buraya yazacağım arkadaşlar. Şöyle buraya yazalım. Enes Batur Dolunay. Şimdi arkadaşlar bunun şarkısını göstereceğim. Ama bir de yazılışını, yani bu videoyu izliyorsanız yani durdurup da yazarsınız. Yani bu şarkısını okuyabilirsiniz. Şimdi ben izliyoruz. Ben sesimi kapatacağım. Yani ben konuşmayacağım hiç. <clears throat> Siz dinleyin diye. Dinliyoruz. Bir dakika.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine.
Böyle kaptırıp gidiyormuşum bir anda. Selamlar. Hepinize merhabalar. Dolunay
Arkadaşlar, onun şimdi ya? Tamam, başladı. Arkadaşlar ben konuşmayacağım. Sadece dinleyin. Hatta şöylesine ayarlayalım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şurasını ayarlayalım. Arkadaşlar daha iyi görün siz. Başlıyoruz.
Susar, herkes susar, her yer kural.
Arkadaşlar
Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver, geri topla, verdiğin değerin dili olsa. Kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, hadi biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Koy baba gitsin fırahvan, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin fırahvan, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, Bizi doldursun odalara.
Arkadaşlar bitti. Şimdi arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu Enes, bir dakika, Batur yazıyor. Şöyle kalsın kameram da. Enes Batur yazalım. Dolunay şarkısı alt yazılı. Yani belki belli olmazsa arkadaşlar yazarsınız, okursunuz yani kendiniz. Öyle yapayım. Dinliyoruz arkadaşlar. Dinliyoruz. Şöyle yapalım kamerayı. Tamam. Şöyle. Tamamdır, dinliyoruz.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurar, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver, geri topla, verdiğin değerin dili olsa. Kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan ve de biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, Bükelim tüm kolları.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Koy baba gitsin fırahvan, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin fırahvan, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor şimdi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Şimdi size söyleyeceğim. Söylesem bilmiyorum. Tamam arkadaşlar, söyleyeyim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Enes Batur numarasını herkes arıyor. Ama bulamıyorlar. Ama ben bugün bulmayı deneyeceğim. Arkadaşlar, şu ana kadar hiç kimse onun numarasını bulamadım. Numarasını bulsa da sahte numarasını verdiler. Yani kimseye kimseye güvenmeyin. Ama onun numarasını bulursam Enes Batur'un ve onunla mesajlaşırsam, mesajımdan eğer onu söyleyeceğim, bana sesli mesaj atar mısın diye. Eğer onun sesi aynıysa videoda bir tane videomda bunun numarasını vereceğim. Ama şimdi şu an gösteremem. Yani bilmiyoruz daha sonuçta. Ve Cellat 36'yı da seviyorsunuz. O kim Cellat 36 ya? Ben onu sevmiyorum. Ben Enes'imi seviyorum. Enes Batur en büyüktür. Enes Batur en büyüktür. Ama Allah en büyüktür. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bunları da izledik. Şimdi Among Us'ta impostor olma taktiklerini tekrar vereceğim. Girelim. Ve arkadaşlar Binnaz'la video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Çekmemi istiyorsanız. Arkadaşlar böyle ben kameramı da kapatayım. Daha iyi o zaman. Arkadaşlar bir dakika onun sesini kısayım. Bir dakika ne oluyor? Şimdi arkadaşlar beni duyabilirsiniz. Sesini kıstım çünkü çok fazla ses çıkıyor. Yani beni duyamamış olabilirsiniz. Giriyor arkadaşlar. Yani böyle değişik isimler olabilir. Çünkü oyunu bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar siz dalmayın. Şimdi arkadaşlar bu videom kısa olacak. Arkadaşlar girsene. Lan gir. Ya yine mi internet arkadaşlar ya. İkide bir interneti kapatıyorlar. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzu kısa yapalım. Kanalıma abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.